Acaba bu dünyada benim kadar lens takması uzun süren biri daha var mıdır? on dakikadır lens takmaya çalışıyorum. Evet, biraz da sohbet edelim dedim makyaj yaparken. Bu arada uzun süredir korona dönemi boyunca makyajsız dolaştım. O yüzden, e, pek şey değilim. Makyaj konusunda eskisi kadar diyeyim. Ne denir ona? İddialı değilim. Çünkü uzun zaman oldu ve, e, artık çok da makyaj yapmayı sevmiyorum bu arada. Çünkü cildime ne zaman fondöten sürsem ertesi gün gördüğünüz gibi sivilcem çıkıyor ve hiç hoşuma gitmeyen bir şey bu. Ee, çok fazla sürmemeye çalışıyorum o yüzden. Hatta sanırım bugün sürmeyeceğim. Oh, tamam. Ee, biraz şeyden konuşalım. Sokak hayvanlarından konuşalım. Çünkü bugün çonçikleri beslemeye gideceğim. Ee, çonçikleri dediğim gibi ilk videoda da bahsetmiştim. Ocak ayında kurdum. Çonçiklerin kuruluş amacı aslında, e, mahallede artan köpek sayısıydı. E, mahallede köpek sayısı şöyle arttı. E, biliyorsunuz daha öncesinde, e, bütün, e, şeyler, e, restoranlar köpekleri besliyordu bir şekilde artan yemeklerle bilmem neyle. E, korona döneminde maalesef restoranlar da kapanınca, e, köpekler de aç kaldı, kediler de aç kaldı ve, e, şehre indiler. E, yani şehrin, e, insanların daha çok olduğu bölgelere indiler. E, inmek zorunda kaldılar aç kaldıkları için. E, zaten baktığım, e, köpeklere yenileri eklendi. Çonçikler Korosu baktım ki üstünden gelemeyeceğim kadar, e, bir popülasyon oluşturdular. Dedim ki mama kumbarası açalım. Instagram'da bir mama kumbarası açtık. Oradan insanlar, e, Çonçikler Korosu'nu seçerek mama yolluyorlar. Ben de her gün gidip işte besleme yapıyorum mahallenin birçok bölgesinde. E, artı olarak ne yapıyorum? Bu çonçiklerin işte iç dış parazitleri, e, dediğim gibi eğitimleri. E, maalesef yeni adapte olan köpekler, işte, e, şey sorunu yaşayan köpekler, sosyal sorun yaşayan köpekler, e, dolayısıyla onları bir rehabilite süreci, bu kelimeyi de hiç konuşamam aslında. E, öyle bir şey şu an gerçekleştirmeye çalışıyorum.
Yani olabildiğince onları, bu arada elimle yapıyorum. Şeye çok üşendim. Fırçalarım aslında var ama tek tek fırça kullanmaya çok üşendim. Sadece karıştırıcı fırçam var yanımda. İşte dediğim gibi onlarla vakit geçiriyorum. Ee, neden bu konuyu açmak istedim burada? Hem çonçikleri tanıtmak, hem işte dediğim gibi daha çok e, hayvanlara da ağırlık vereceğim bir kanal olacak. Ee, neden? Çünkü çok fazla hayvanlara şiddet videoları görmeye başladım ve gerçekten e, hayvanlara iftira videoları da görmeye başladım. Hiçbir şey yapmamış hayvanlar hakkında yok saldırdı, yok şöyle yaptı falan. Ee, biraz insanların korkularının üstüne gitmeyi planlıyorum bu kanalda. Yani e, köpeklerle nasıl tanışabilirsiniz? Nasıl işte e, başınıza bir, hani korktuğunuz şeyler gelmeden bir iletişim kurabilirsiniz? E, hatta neden hayvan sahiplenmelisiniz? Bunları da konuşacağız. Dediğim gibi e, bugün bir çonçik gezmesi yapacağız sizinle. E, hava kötü aslında, yağmurlu. E, yapamazsam eğer bugün tanıtım videosunu çonçikler üstüne, hani kısa bir video koymayı planlıyorum kesinlikle ama e, hava çok kötü dediğim gibi çekmem mümkün olmayabilir. E, elimde çok fazla mama oluyor, e, kamerayı tutmam mümkün olmayabilir. E, o yüzden e, havanın güzel olduğu bir güne de erteleyebilirim. Hani genel bir işte köpeklerle ilgili bir konuşma videosunu. Bu sanırım vlogumun içinde olacak. Dediğim gibi ev gezmesine gideceğiz. Hmm, bu şekilde makyajıma devam edeyim. Bu arada e, şey e, ilk videoya güzel tepkiler gelmeye başladı. Şey dediler, e, soru cevap videosu. Onun için ben şu an erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an zaten daha yeni tanışıyoruz. Hani e, ne diyeyim, biraz daha e, iletişimi gerçekleştirdikten sonra hani belki hakkımda merak ettiklerinizi çekebilirim. Hani soru alabilirim Instagram üstünden. Ama dediğim gibi şimdilik bunun için erken olduğunu düşünüyorum. Biraz daha hedeflerim dediğim gibi bu hayvanlarla ilgili çeşitli eğitimler. Hani o fobileri de yenebilmek için. Çünkü dünya hepimizin. Ben biraz şeyim, e, enerjiye falan da inanan bir insanımdır. İşte e, ka- karşı tarafa ne verirseniz onu çekiyorsunuz falan, o tarz şeyler. E, o yüzden e, aa, pudra için yanımda bir şey yok. Gerçi pudra sürmeme de gerek yok çünkü fondöten sürmedim.
Ee, bu arada bu rimel e, en sevdiğim rimel aslında. Şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. Yani e, suya dayanıklı olduğu için seviyordum kendisini ancak e, suya dayanıksız çıktı. Yani dün aktı birazcık maskeme. Maskeme rimel akmasından da hiç hoşlanmıyorum. Maskeden de hoşlanmıyorum gerçi, hangimiz hoşlanıyorsak. Evet. Küçük bir makyaj yaptım. Bu makyaj benim genel makyajım aslında. Ben çok fazla dediğim gibi ten makyajı yapmayı sevmiyorum. Anca böyle bir e, ne bileyim konserim varsa falan. O çok fena. Konserim falan varsa e, ten makyajı yapıyorum. Hani bütün gün dursun, işte fotoğraflarda da güzel çıksın diye. Onun haricinde beni çok fazla ten makyajıyla göremezsiniz. Çünkü e, bu arada ben oje falan da kullanmam. Zaten piyano çalıyorum. Tırnaklarım hep kısadır. E, ve tabii ki hijyen olarak hijyenik bulmuyorum uzun tırnakları. E, ojede de şeyde de e, fondötende de şöyle bir his geliyor bana. Sanki böyle cildimin üstünde bir şey var ve kapatıyormuş gibi. Gerçekten hani o e, derler ya cilt nefes alsın işte pamuklu giyinin falan. O cildimin nefes almadığını hissediyorum o fondötendeyken falan ve kendimi kötü hissediyorum. Suratıma biri bir şey kapatmış gibi. Hani maske takıyoruz ya ve hepimiz bundan çok şikayetçiyiz. İşte o maskenin sanki bütün vücuduma yapışmış hissi uyanıyor bende. Artı olarak bir de üstüne de maske takınca benim için kaos yaşanıyor. Ee, zaten şey değil yani e, nasıl denir, şükürler olsun cildim iyi e, genetik olarak. Hani çok fazla şey e, hani bu özel günlerde sanırım sadece bir sivilce çıkma olayı var. Onun haricinde gayet iyiyim yani, şey yapmıyorum, iyi bakmaya çalışıyorum. Aloe veram var. E, coşmuş durumda şu anda. E, küçücük bir dal halinde almıştım ama kendisi e, çıldırdı. Onun haricinde işte dediğim gibi nemlendirici, her nemlendiriciyi kullanamıyorum. Nemlendiriciler e, alerjik bir bünyem olduğu için bana kötü gelebiliyor. E, yine bunu kullanıyorum. Yani belki kullananınız vardır. Ben çok memnunum. E, sadece bunu kullanıyorum nemlendirici olarak. Kendi işte aloe veramdan bir krem elde etmediysem. O şekilde. Makyajım bitti diyelim. Belki bir ruj sürerim. Belki bir saçımı yaparım. O şekilde çıkacağım. Vlogun devamında ev turu var. Boş ev turu. Ee, ev gezmesine gidiyoruz.
Bakalım nasıl geçecek. Bakalım beğenecek miyiz? Ee, taşınacağımızı düşünmüyorum ama e, öyle bir bakacağız. Sadece babamın hoşuna gitmiş yani bir gezmek. Ben de çok bayılırım ev gezmesine gerçekten. Böyle boş zamanlarımda bu şeyleri falan izliyorum. YouTube'a atılan boş ev turları, e, işte yeni ev turları falan. Bayıldığım şeyler, dizayn. Gerçi benim odam biraz karışık görüyorsunuz. Yani çok fazla renk, çok fazla uyaran var. Ee, böyle seviyorum açıkçası. Renk seviyorum. Hani hoşuma gidiyor aslında bu kadar süs, bu kadar şey. Bir de e, küçük öğrencilerim falan geliyor. Onların da aşırı hoşuna gidiyor işte. E, ne bileyim piyanonun üstündeki oyuncaklarla oynuyorlar. Piyano çalarken çünkü her zaman e, dört beş yaşında, altı yaşında bir çocuğun e, ilgisini çekmek kolay olmuyor. E, öyle yani bir ev turu yapalım. Artık bir gezelim. Selam. Ev gezmeye bayıldığım için sizi ev gezmesine getirdim. Manzaramız böyle. Evin içini birazdan dolaştıracağım. Şimdi adamı bekliyoruz. O sırada azıcık spor yapalım. <laughs> beş saniye. Girişten itibaren çekiyorum. Burada bir ayakkabılık var. Ee, hemen girişte aşağı kat var. Aşağı kata gelmeden sol tarafta böyle bir hem e, salon olarak hem de mutfak olarak düşünülen Amerikan mutfak tarzı bir yer var. Çok büyük değil. Sanırım işte taş çatlasa iki koltuk koyabileceğiniz küçük bir masa, televizyon koyabileceğiniz bir alan var. Mutfak var. Yani buraya sanıyorum şey sığmaz zaten, yemek masası. Yani tabii ki Türk evlerinde normalde sığdırırlar ama güzel olacağını <laughs> zannetmiyorum. Devam ediyorum. Hemen giriş kapısının sağ tarafında bir e, tuvalet var. Şöyle kendi telefonumun ışığını açayım. Şu şekilde. Bu kapıların hemen yanında tuvalet olması olayı çok hoşuma gidiyor. Çünkü misafir veya aniden gelen biri direkt e, tuvaleti kullanabiliyor. Hemen kapının yanında olduğu için. Devam ediyorum. Buraya geldiğimde bir yine e, yüklük diyeceğim. Şöyle bir yer var. Burası şey, e, çamaşır makinesi, kurutma makinesi koymak için ve sanırım burası da işte e, çarşaflar, nevresimler falan için bir yer. Yani ütü masası sığacağa benzemiyor açıkçası. Böyle geldiğimizde şurada da bir oda var. Onu ilk onu göstereyim. Burada küçük bir odamız var böyle.
Şuraya geçiş yok. Ee, sanıyorum burası şey, e, giriş katı. Böyle bir oda var. Burası ebeveyn odası. Diğer odaya oranla tabii daha büyük ve kendi özel tuvaleti var. Yine şöyle banyosu. Şu kapının arkasında da el yıkama yeri var. Böyle devam ediyoruz. Bu kat bu kadar. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Düşmeden. Evet, burasında da hemen gelir gelmez bizi e, yine Amerikan mutfak karşılıyor. E, aslında burası şey, mesela dört kişisinizdir. E, iki kişi üstte, iki kişi altta çok rahat yaşayabilecek alanı var. Yani yine buraya bir e, koltuk takımı, yine kendi mutfağı var. Aslında başka bir ev gibi. Ben hatta burada yaşayacak olsam şuraya piyanomu koyarım. Şuraya fındığı koyarım. Fındık için aslında çok tatlı bir alan olur. Burayı süslerim. Şu Amerikan evlerinde yapılanlar gibi. Burası böyle, dediğim gibi sadece şöyle bir camı var. Şimdi şurada anlam veremediğim bir boşluk var. Ee, burayı yüklük de yapabilirsiniz. Bu arada yerler gerçek parke gibi değil aslında. Yani sanırım gerçek parke gibi. Tamam. <laughs> Burayı aslında biz kardeşimle oturacak olsaydık e, büyük ihtimalle giyinme odası tarzı bir yer yapabilirdik. Bir kapı çekip şuraya. E, aslında bir perde bile olur şuraya takmalı. Küçücük bir alan aslında yani. Dolap falan da yapılabilecek bir alan. Ya da burayı dediğim gibi yüklük yapabilirsiniz. Tam e, bu girişten girdiğimizde şurada küçücük bir oda var. Gerçekten minicik bir oda var. Ama e, aşağı katta olmasına rağmen güzel ışık alıyor aslında. Yani ben yine telefonun ışığını açtım evde e, elektrikler olmadığı için. Buradan çıkınca bir ortak banyosu var buranın. İki odada kullanabilsin diye. Yine şu şekilde. Bütün banyolarda şey var. E, duşakabin var. Aa, hepsi mi böyleydi bilmiyorum ama buranın şeyi koyu. Güzel. Şu e, ne deniyor buna? Mutfak. E, ay mutfak ne? Banyo dolaplarının koyu renk olması hoşuma gidiyor. Şu detay da çok hoşuma gitti. Duşakabinin işte e, ne denir ona? Zincir hapis e, duvarı ne?
Pekala. Bilen alta yazsın <laughs> lütfen. E, detay hoşuma gitti. Burası da tam üst kattaki ebeveyn odasının tam altı. Ee, tabii ki teknik olarak öyle olması lazım değil mi? Tam üst kattaki <laughs> odanın tam altı olunca. Ee, buranın şeyi yok ama. Ebeveyn banyosu yok. Orada vardı. Dolayısıyla burası aslında daha büyük. Banyosu olmadığı için kocaman bir oda. Yani belki salondan çok az küçüktür. Buranın manzarası da bu şekilde. Şu an evler hala yapım aşamasında olduğu için e, kötü duruyor ama büyük ihtimalle buraya şey gelecek. Bahçe yapacaklar. Yani güzel bir bahçe olabilir. Dediğim gibi çok iyi ışık alıyor fark ettiyseniz. İlginç şekilde. Yani çünkü alt kat evleri normalde çok ışık almaz. Böyle ben e, tatlı bir ev olduğunu düşünüyorum. E, çok kalabalık ailelerin de yaşayabileceği bir ev aslında. Tatlı. Yani dediğim gibi burada oturacak olsaydık alt kata kurulurdum. Cünce'yle alt katta yaşardık diye düşünüyorum. Yani her şey için yer var dediğim gibi. Fındık. Fındığın yeri. Kuşları büyük ihtimalle odaya alırdım. Tabii şu oda için mutlaka bir kavga çıkardı bilirsiniz. Kız kardeşler. <laughs> Evet, bu şekilde bu ev. O zaman ev gezmemizi sonlandırıyoruz. Suya dayanıklı rimelim tarafından terk edilmişim. <laughs> Bu başına gelen kızlar benim çok başıma geliyor. Aa, evet, çonçikleri beslemeye çıkmıştım. Hala mı dolmadı? Hala mı? Peki. Az önce ilk videoyu yükledim. Ee, daha doğrusu artık herkes görebiliyor. Limonlu suyla kutluyorum. Ee, diyete döndüm. Yani.